Of, kafaya gel be. Çocuğun aklı gitti ya. Okur, beynin yanıyor şu an. Nasıl tarıyor ya böyle? Ya böyle bir şey yok ya. Bir de ifade çekiyor. Yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir versus bir atacağım arkadaşlar. Okur geldi. Ahmet abi dedi versus atalım dedi. Ben de tamam dedim. Yani ben de versus atmak çok istiyorum nedense anlamadım. Neyse oyuna başlayalım. Arkadaşlar yazan çok oldu neden YouTube'a video atmıyorsun diye. Ee, sınav okul için arkadaşlar, yani video atamadım, vakitim olmadı. Ama her hafta video gelecek, bilginiz olsun. Hadi bakalım ya. yedi sıfır alır mıyız lan? yedi sıfır gelir mi? Bilmiyorum ki. <laughs> Ben kim, yedi sıfır kim değil mi? Neyse. Aha. Hadi gel bakayım buraya. Açık vermiyor ya. Açık vermiyor ki. Oha oha, nasıl duruyorsun lan öyle?
First blood.
Uy. <laughs> Okur okur kitabını yazarım ben senin.
Or you can lock her up and give the key to me. Take it down low, down low, drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore, and explore. Ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is looking rock hard, yeah, rock hard. I would put her on the, the roster, cause she keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it
Ya hayır ya, vuramadım ya.
First blood.
Ama bayağı tarıyor ya. Okur kardeşim, tarama ya.
Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go. Oh, she straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, take it outside, Yeah, live all night, yeah. Wanna get it all night, oh, yeah. Now she yeah.
Okur güzel oynuyor ya. Vay be.
Body up her head on straight. And she look a little naughty, but that's a-okay.
<laughs>
Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She give me third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me hot and bothered. She earned, didn't get it from her father. Man, you think I learned? Let's go. She doesn't take it. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
Okur aklın gitti kardeş. Adamı açık verdiğim zaman ben kafayı yiyorum ya. Hadi hadi bir kafa. Oy okur okur. <laughs> Oha oha, nasıl soruyor lan? Ya oğlum ya, nasıl aşağı düştüm ben? Abi bir de ifade çekiyor. Okur bekle lan sen. Ya okur yapma kardeşim ya. Oha ya. Oğlum body body vuruyor, şansa kafa gidiyor ha. Kafa nasıl atılmış öğren kardeş. Lan adam korkudan A F K mı kaldı? Ne oldu lan? <laughs> Aa, A F K kalmış. Okur ağlıyor mu lan o kafadan sonra? He? <laughs> Okur okur. Ağlıyor ya. Ay kıyamam ya. <laughs> Ee, alan geliyor, vuracağım kardeş. Güm.
First blood.
Adam sinirlendi ya. Adam D P açmaya gitti baksana. Ekran nasıl dönüyor bakın. Bu hemen kendisini kapatıyor ya. Kankam böyle olmuyor ha. Kendini hep kapatma ya. Oy oy. Bekle lan sen. Sana buradan kafa atar mıyım lan? Aç lan buzu. Aç buzu. Oy! Of, kafaya gel be. <laughs> Okur var ya şu an ağlıyordur ha. Bir de gülme ifadesi çekmişti ya. Dur bakayım. Okur gel bakayım buraya.
Eline sağlık Ahmet. Yanlışlıkla gülme ifadesi yaptım, kusura bakma.
Yanlışlıkla ifade çekmiş, neyse sorun yok. Diğer videolardan haberdar olmak için like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız, bir tanesiniz.